Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çekim eklerinden bahsedeceğiz. Bir önceki ders yapım ekinden bahsetmiştik. Ben dersten önce bütün örneklerimi verdim. Altına teker teker açıkladım. Çünkü konu uzun sürecekti biraz. Ve ben hani derslerin videolarını izlerken sıkıldığınızı biliyorum. O yüzden önceden teker teker hazırladım ki yazarken, videoyu izlerken daha doğrusu kısa ve öz olsun, canımız sıkılmasın. Konunun dikkat etmemiz gereken yerlere atlamayalım istedim. Şimdi biz çekim eki nedir diye sorduğumuz zaman arkadaşlar kendimize şunu düşünmüş olmamız lazım. Yapım eki ile ilgili dedim ya, eklendiği kelimenin anlamını tamamen değiştirir dedim. Ve bu anlam değişikliğiyle yeni kelimeler üretebilirdim. Bunlar isimden isim yapar, isimden fiil yapar. Artık kelimenin köküne göre, gelen eke göre değişebilir demiştim hatırlarsanız. Ama çekim eki ile ilgili arkadaşlar şunu söylemiştim dersimizdeyken, şimdi de söylüyorum. Kelimelerin çekimlenerek değişik yerlerde ve görevlerde kullanılmasını sağlayan eklerde çekim ekleri. Çekim ekleri kelimelerin diğer kelimelerle bağ kurmasını, kelimelerin cümlede görev almasını, işte hal, sayı, zaman, şahıs, artık aldığı ek neyse ona göre yeni ekler getirebilecek olan kelimelerdi. Şimdi ben buraya örnek bir cümle yazdım. Kardeş, kitap, yer, sor dedim. Şöyle düşündüm. Şuradaki bütün eklerin yerini kapatırsam arkadaşlar, kardeş, kitap, yer ve sor cümlesinde sadece şu cümleyi baz alırsam, baktığım zaman sadece bir kelime yığını görüyorum arkadaşlar. Herhangi bir maksat, duygu, fikir, haber, bilgi, bunlarla ilgili hiçbir şey yok. Ama teker teker kelimelerin altına kardeşine kitabın yerini sor, kardeşimden kitapların yerini sor veya kardeşin kitabının yerini sordu şeklinde çekim ekleri getirebilirsem şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ben demek ki bu çekim ekleri sayesinde bir sözcüğün sayısını, bakın çoğulluk ve tekillik veya kime ait olduğunu, yine zamanını, aitliğini aldığım çekim ekleri sayesinde öğrenebiliyordum hatırlarsanız. Şimdi ben çekim ekleriyle geldim ve bütün bunları, bu ekler arkadaşlar yukarıdaki cümlenin anlaşılır olmasını sağladı. Demek ki çekim eklerinin özetinde arkadaşlar kelimenin anlaşılır olması yatıyor. Bir soru kelimesinde soru eki yoksa veya soru anlamı sağlamak için nasıl ki soru eki kullanıyorsam veya zaman anlamının için mesela kardeşine kitabın yerini sormuş da diyebilirdim arkadaşlar. Veya kardeşimden kitapların yerini soracağım da diyebilirdim. Gördüğünüz gibi bunların hepsi zaman, yer, Aitlik bildirmesi, soru bildirmesi, tekillik çoğulluk bildirmesi tamamen çekim ekleri sayesinde gerçekleşebilecek bir olaydır dedik. Kısacası dedik ki yapım ekleri yeni sözcükler türetir, anlam değiştirir. Çekim ekleri ise arkadaşlar bir kelimenin aldığı ekler sayesinde anlaşılır olmasını sağlar dedim. Hemen bir arka sayfamda arkadaşlar size öncesinde hazırladığımı söylemiştim. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri diye çekim eklerinin ikiye ayrıldığından bahsettim. Örneklerimi bile yazdım. Videoyu çok uzun tutmamak, sizi sıkmamak adına. Çünkü izledikçe sıkılıyorsunuz. Bunun farkındayım. O yüzden konuyu daha çok dikkatle tutabilmek için videoyu elimden geldiğince özet ve net bilgiler vererek ilerlemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Ben çekim eklerini isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri diye ikiye ayırdım. Dersteyken de biz gördük bunları. Sadece çekim eklerini tek bir başlık altında almıştım. Şu an değişen, hani bu kağıtta değişen tek şey bu. Bu başlığı sizden, başlık diyorum. Bu tabloyu sizden yazmanızı istiyorum. Hani artık çekim ekleri biz uzmanlaşıyoruz konuda gitgide. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri diye ikiye ayrılır. İsimlere gelen çekim ekleri bunlardır. Fiillere gelen çekim ekleri bunlardır. Hatta öyle ekler vardır ki hem isimlere hem fiillere gelebilir demenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi isimlere gelen çekim eklerine baktığımız zaman hepimizin bildiği hal eklerimiz vardı. Hal ekleri bir isme yalınlık, yaklaşma, belirtme, bulunma ve ayrılma anlamı katardı. Eklerini hatırlarsanız yalın hal ekinde bir ek yoktu. Ama yaklaşma EA, bulunma I, I, U, Ü eklerini verirdi. Pardon, belirtme I, I, U, Ü eklerini verirdi. Bulunma D, D, T, T, ayrılma den, dan, ten, tan eklerini alırdı dedik. Hatta örnek olarak ben ev dedim, yalın haliydi. Eve, evi, evde ve evden şeklinde örneklerimi sıraladım buraya. Hemen bir alta indiğimde isim çekim ekleri haricinde, yani hal durum ekleri dışında iyelik ekleri vardı. Bir şeyin kime ait olduğunu gösterir dedim. Benim saçım, senin saçın, onun saçı, saçınız, saçımız, saçları. Yani şöyle söyleyelim arkadaşlar. İyelik, aitlik demek bir varlığın, bir nesnenin artık her neyse kime ait olduğunu gösteren eklermiş. Anlaştık mı? Ben buraya ım, in, ı, i eklerini yazdım zaten teker teker. Bu ekleri tanıyorsunuz. Derslerde, defterlerinizde de baktığımız zaman pek çok örneğini göreceksiniz zaten. Üçüncü isim çekim ekim de soru ekiydi arkadaşlar. Soru eklerini zaten mı, mi, mu, mü şeklinde biliyoruz. Çoğul eklerim yine ler, lar, çoğul ekleri. Tamlayan eki dediğimde buraya örnek yazdım. Mesela evin önü tamlayan ve tamlanan, ama ben buradan sadece tamlayan ekine çekim eki vereceğim. Çünkü buradaki evin önü derken önü aslında belirtme hal ekine girdiği için arkadaşlar ben tamlayan ekine çekim eki diyeceğim. Bilgimiz olsun. Karıştırma istemiyorum.
Şimdi isim çekim eklerinde bir problem yok. Fiil çekim eklerinde de bir problem yok. Tekrar söylüyorum. Kişi ekleri fiillere de gelebilir. Geldim, geldin, geldik, geldiler, geldiniz. Bakın örneklerimi verdim. Zaman eklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar zaman ekleri sadece fiillere gelir. Sadece fiiller. Bakın burası önemli. Çünkü <clears throat> arıyor, arayacak, aradı, aramış, arar diyorum. Yazıyor, yazacak, yazdı, yazmış, yazar. Anlatıyor, anlatacak, anlattı, anlatmış, anlatır. İsimlere gelebilecek bir zaman ekim yok arkadaşlar. O yüzden zaman ekleri ismin ve kelimenin de özür dilerim anlamını değiştirmediği için ben buna fiile gelen çekim ekleri içerisinde yer verdim. Anlaştık mı? Daha sonrasında olumsuzluk eki ve soru ekinden bahsettim. Olumsuzluk eki mesela gel, gelme, git, gitme veya soru ekini de zaten hem isime hem fiile gelir dedik ya. Mesela şöyle, bu ev bizim ev mi? İsme gelen soru eki veya annem aradı mı derken annem arar mı? Bakın gördünüz mü? Soru eki hem isimlere hem fiillere gelebilir. Her ikisinde de anlam değiştirmez. Ben çekim eki tablomu bu seferlik böyle oluşturdum. Sizin de defterlerinizde isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri şeklinde bulunmasını istediğim için tabloyu özellikle defterlerinize yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi dersin başındayken çekim ekleriyle ilgili bütün örneklerimi hazırladığımı söyledim. Ders anlatımını uzatıp sizi sıkmamak için. Bu örneklerde birazcık zaman harcayacağız arkadaşlar. O yüzden özellikle yazdım. Şimdi örneklerime baktığınız zaman şunu göreceksiniz. Renkli kalemlerle yazdım ki kafa karışıklığı yaratmasın diye. Şunu dikkat etmenizi istiyorum ben. Şuradan bir kalem alalım. Cümlelerde 10 cümlenin 10'unda da arkadaşlar her cümlede en az 3-4 tane çekim eki örneği göreceksiniz. Ve bu örnekleri birebir defterinize yazmanızı istiyorum. Başlayalım. Çocukları buradan kim alacak? Şimdi arkadaşlar çocukları diye turuncu renkle belirttiğim renkte biliyorsunuz ki lerler isme gelen çoğul ekidir. Çocukları diye belirttiğim ve pembe kalemle yazdığım ı ekinin belirtme hal eki olduğunu artık tanıyorsunuz. Buradan isme gelen ayrılma hal eki kim alacak dedim. Almak fiiline gelen ecek acak gelecek zaman ekinden bahsettim. Yani bu cümlede lerler çoğul eki, ı belirtme hali eki, dendan ayrılma hali eki ve gelecek zaman ekini gördünüz. İkinci örneğime geldim. Babası eve gittin mi diye sordu. Kimin babası? Onun babası, yani aitlik eki olan iyelik eki yazdım. Eve.
İsmin hallerinden yönelme hal ekini aldı. Gittin mi diye sordu derken bakın fiile gelen gitti geçmiş zaman eki ve sen gittin ikinci tekil şahıs eki ve soru ekini gördünüz arkadaşlar. Sordu derken de şurada hemen belirtelim. Sormak fiiline gelen sordu geçmiş zaman ekini gördünüz. Devam ediyorum. Kitabı 1000 liraya aldı dedim. Cümlemi yazdım. Bakıyorum. İlk kelimem kitap. Kitabı. İsimlere gelen belirtme hal eki. Bin yalın hal, liraya, EA yönelme hal eki, aldı, fiillere gelen geçmiş zaman eki. İlerliyorum. Otobüse nefes nefese yetiştiler dedim. Otobüse EA yönelme hali eki. Bakıyorum burada nefes nefese yetiştiler. Şimdi ben yetişmek fiiline gelen yetişti geçmiş zaman ekini buraya yazdım. Yetiştiler dediğim üçüncü çoğul şahıs ekini de buraya yazdım. Dikkat etmenizi istediğim önemli bir husus arkadaşlar. Buradaki lerler eki çokluk eki olan lerler eki değil. Onlar yetiştiler dediğim için üçüncü çoğul şahıs eki olan ekimdir. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Devam edelim diğer cümlemle. Benim elim kanadı. Benim ım im kişi eki iyelik eki. Elim birinci tekil şahıs, bunu yazmamışım. Hemen şuraya yazalım arkadaşlar. Birinci tekil şahıs eki. Kanadı kanamak fiiline gelen geçmiş zaman ekidir. Gördüğünüz gibi fiile gelen çekim eki, isimlere gelen çekim eki arkadaşlar. Gözlüğün camı yere düşmüş diyorum. Gözlüğün camı. Arkadaşlar burada her ikisi de ek almış belirtili isim tamlamasını görüyorsunuz zaten. Ama ben dersi anlatırken dedim ki tamlayan ilgi eki yani tamlanana ben ek yazamam. Çünkü buradaki i'nin belirtme hali eki olduğunu biliyorum dedim. Ama gözlüğün derken ın in tamlayan çekim eki olduğunu biliyorum. Camı ismin belirtme hali eki. Yere, nereye? Yere yani yönelme hali eki isimlere gelen düşmüş. Bakın burada da fiile gelen öğrenilen geçmiş zaman ekinden bahsedebilirim. Şu örnekleri çözdüğümüz örneklere de işaret koyalım. Devam ediyoruz. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar dedim. Şimdi arkadaşlar kelimemin kökü yalancı, kaynaştırma gelmiş. Yalancının mumu derken tamlayan ekini aldım. Bir çekim ekim. Mumu ismin belirtme hali eki I, I, U, Ü çekim ekini aldım. Yatsıya E, A yönelme hal ekini aldım. Kadar yanar. Yanmak fiiline gelen er, ar geniş zaman ekini de aldım arkadaşlar.
Devam ediyorum. Kapının kolu çok kirlenmiş dedim. Kapının kolu tamlayan çekim ekini aldım. Bakın şuradaki tamlanan ekim, tamlayan ekim. Kolu belirtme hali eki yazdım. Çok kirlenmiş, kirlenmek fiiline gelen mışmış öğrenilen geçmiş zaman ekinden de bahsettim. Sondan ikinci örneğime geldim arkadaşlar. Aliler bize gelecekler dedim. Ali, Aliler isimlere gelen çokluk ekinden bahsedebilirim. Bize gelecekler, bize yönelme hali, gelmek fiiline gelen ecek acak gelecek zaman eki, gelecekler üçüncü çoğul şahıs ekinden bahsediyorum. Hemen son örneğime baktığımda defterin sayfasını bana getirir mi dedim. Defterin sayfası. Bakın tamlayan belirtili isim tamlaması var. Ben ilkine ne dedim? Tamlayan eki dedim. Sayfasını diye belirtme hali ekini kullandım. Bana yönelme hali eki, getirir mi derken geniş zaman ve soru ekimi de aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün örneklerde, cümlelerde örneklerin hepsini kullandım. Şimdi özellikle bunların hepsini dersten önce yazdım ki eğer şu an video sırasında çekseydim gerçekten çok uzun bir video olacaktı ve izlerken sıkılabilirdiniz. Sizlerden ricam bu gördüğünüz bütün örneklerin hepsini ben anlatırken yazmanız arkadaşlar. Şimdi konunun geneline bir bakacak olursak çekim eklerinden bahsettik bu dersin başında. Bir önceki derste de konu bütünlüğü olarak yapım eklerinden bahsettik. Arkadaşlar ismin anlamını değiştirir yapım eki. Hemen şöyle yazalım. Yeni bir anlam oluşturur dedim yapım eki için. Bu benim yapım eki ile çekim ekinin ayırmam için bilmem gereken bir kural. Bir diğeri ise çekim ekinin bir isme yeni bir anlam veya fiile yeni bir anlam kazandırmaz ama onların anlaşılır olmasını sağlar dedik. Sizlerden ricam konuyla ilgili ekstra kaynaklarınızdan bol bol sorular çözmeniz. Önümüzdeki hafta zaten online derste de videolarda da tekrarlar yapmaya devam edeceğiz. Bu süreçte kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.